Bu hasta aslında hiçbir problemi yok. Sadece kilo ve boy yaşına uygun mu değil mi diye takip edilirken hastaneye başvuruyor. Tüm karın ultrasonunda mesanede şüpheli bir kitle, polipoid tarzı bir kitle saptanıyor.
Kahramanmaraş'ta altı yaşındaki çocukta nadir görülen mesane tümörü erken teşhisle tedavi edildi.
Şüpheli bulununca bu kitle ileri merkeze sevk ediliyor. Suriyeli bir doktor arkadaş bizi aradı. Bu yaş grubunda böyle bir kitle olabilir mi? Bunun ne olduğunu bize danıştı. Biz hastayı gördük, poliklinikte muayene ettik. Tabii ilk başta hani bu yaş grubunda çok rastlamadığımız, daha doğrusu bugüne kadar hiç rastlamadığım kitleyle karşılaştık.
Kahramanmaraş'ta altı yaşındaki bir çocukta genellikle altmış beş yaş üzerindeki erkeklerde görülen mesane tümörü tespit edildi. Rutin kontroller sırasında fark edilen tümör başarılı bir operasyonla tamamen alındı.
Bu tür tümörler ileri yaş grubunda daha çok sigara içen insanlarda olduğu için bu yaş grubunda pek rastlamıyorduk. İlk başta böbrek kanallarının idrar kesesiyle birleştiği yerde üreterosel dediğimiz bir şişlik gibi algıladık. Çünkü tümör aklımıza hiç gelmiyor.
H G Hospital Üroloji Uzmanı Operatör Doktor Orhan Sünbül, boy kilo takibi için hastaneye gelen küçük hastada yapılan karın ultrasonunda şüpheli bir kitleye rastlandığını belirtti. Yapılan ileri tetkiklerin ardından ameliyata alınan çocukta bir buçuk iki santimetre büyüklüğünde kötü huylu tümör çıkarıldı.
Sistoskopi yaptık, ameliyata aldık hastayı. Kapalı olarak kamerayla idrar kesesine baktık ve sağ üreter orifisinin, yani böbrek kanalının idrar kesesiyle birleştiği yerin bir iki santim sağ yanında yaklaşık bir buçuk iki santimlik bir malin, kötü huylu bir tümöre rastladık.
Doktor Sünbül bu hastalığın genellikle uzun yıllar sigara içmiş, altmış beş yaş üstü erkeklerde görüldüğünü vurgulayarak, hiç sigara içmemiş sadece altı yaşında bir çocukta bu tümörle karşılaşmamız son derece nadir bir durum ifadelerini kullandı.
Tabii çocuklarda hiç karşılaşmadığımız bir durum. Bu daha çok alıştığımız üzere altmış beş yaş üstü uzun süre sigara içen erkeklerde görülen bir hastalık bu. O esnada rezektoskopla biz tümörü temizledik ve tabanını tamamen koterle, lazerle yaktık ve hastamız erken evre tanı koyduğumuz için bu hastalıktan tamamen kurtulmuş oldu. Bu çok sevindirici bir durum aslında. Tamamen rastlantısal olarak tespit edilen bir tümör. Normalde bu tümörlerde idrarda ağrısız pıhtılı kanama olur. Ancak hastamızda hiç öyle bir şikayet yok. Neden? Çünkü tümörü daha çok küçük, başlangıç aşamasında hiçbir semptom vermiyor, şikayeti yok. Tabii erken teşhis, erken tedavi hastanın tamamen bu hastalıktan kurtulmasına vesile oldu.
Erken teşhisin hayati önemine dikkat çeken Sünbül, çocuk sağlığı uzmanlarına uyarıda bulundu. Rutin kontrollerde yapılan detaylı ultrasonlar hayat kurtarıcıdır.
Bu vaka bize basit görünen kontrollerin bile ne kadar kritik olabileceğini bir kez daha gösterdi.
Hasta çok şanslı, çok erken evrede yakaladık. Benim burada değinmek istediğim bir nokta da biz her ne kadar yayınlarda, kitaplarda yaşlı hastalığı ya da kronik sigara maruziyeti sonrası gelişen bir hastalık gibi e, yayınlarda yazsa da hiç hayatında sigara içmemiş küçücük altı yaşındaki bir çocukta da böyle bir hastalığın olabileceğini gördük ve bu konuda özellikle çocuk hastalıkları uzman hekim arkadaşlarımızla da bu hastayı tartıştık. Bu konularda daha duyarlı, daha dikkatli tetkik edilmesi ve toplumda da mesane kanserinin genç yaşlarda, çocuk yaşlarda da görülebildiğinin ispatını biz yaşadık burada aslında.
Küçük çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu belirtilirken, bu olay hem erken teşhisin gücünü hem de çocuklarda nadir görülen vakalara karşı dikkatli olunması gerektiğini ortaya koydu.
Tabii bu hastamız bu hastalıktan kurtuldu. İnşallah ileride tekrar bir nüks olmayacak. Toplumumuzda özellikle başka herhangi bir sebeple hekime gidildiği zaman tüm karın ultrasonunun çok daha detaylı yapılması, böbrek ya da mesane kanserlerinin tespit edilebileceğini biz gördük bu hastada. İnşallah toplumumuzda da bir ışık tutar, güzel sonuçlar elde ederiz.